Türkiye Halciler Federasyonu Başkan Vekili Atabey Akgün sebze meyve üretiminden ihracat piyasasına kadar birçok konuda değerlendirmelerde bulundu.
Şimdi son 3 yıldan beri pandeminin başladığından beri örtü altı genelde Avrupa ağırlıklı çok ciddi sevkiyat olmaktadır. Fakat ihracata giden ürün başka, iç piyasada kullanan ya da ürünlerin dönüşüm takvimleri vardır. Yani şu anda yayla ürünleri bitti. Yaylanın sonu, ürünün sonu en bozuğudur. Sahilin de başlangıcı. Sahil ürünlerinin daha biz onu üreticiler bazında ya da sektör bazında alt maça diye tabir ederiz. Alt maça ürünlerin uzun yol ve ihracat ömrü olan ürünler olmadığı için ihracattaki sevkiyatın düşüklüğü ister istemez tabii ki etkiliyor. Tabii ki üreticinin son yıllarda çok ciddi pandemiden sonra dünyadaki konjonktürel yapıdan dolayı üretim girdilerinde çok ciddi bir maliyet oluştu. Üreticimiz de bundan dolayı etkilendi ama bundan en az etkilenen yine örtü altı. Örtü altı kısmen para kazandıran bir model, yani seracılık dediğimiz. Ama ürünlerin ihraç standartlarına uyması gerekiyor. O takvimin oluşması da genelde Kasım başı değil de Kasım'ın 10'u 15'i gibi başlar. 15'i 20'si gibi. Bir de son yıllarda ova bölgesi diye tanımlarız biz 6-7 köyün bir araya geldiği. İşte Yeşilköy, bunlar Batı Antalya, Batı Akdeniz olarak tanımladığımız yerler. Kınık, Kınıkova, oradan işte Çavdır 4. Bizden Kumlova, Karadere, Karaköy, 7, 8 köy hatta Eşen'le birlikte 8 mahalle. Büyükşehir Yasası'ndan sonra bunlar mahalleye dönüştü. Bu bölgede de geçmişte Ocak'ta turfandacılık başlıyordu. Ama son 3-5 yıldan beri bu bölge Kasım'da mal yetiştirmeye başladı. Yani fidecilerin böyle cazip karlar peşinde koşmasından dolayı hem o takvim süre iki bölgenin üst üste binmesi hem üretimin yeni başlayıp ihracata sevk edilememesi ister istemez tamamen piyasayı, iç piyasaya yöneltiyor ürünü. İç piyasasında bir kaldırma kapasitesi var. Yani bir ürünün iç tüketimin kaldırma kapasitesinin üzerinde ürün geldiğinde ve zaten bu ürünler şeyde raf ve yol ömrü olmayan ürünler.
Önümüzdeki haftadan itibaren bu ürünlerin yavaş yavaş yani böyle raf ömrü, yol ömrü olabilecek, direnci artacak ürünler haline dönüşecek. İhracat da yavaş yavaş hareketlenir. Bir yıl başında bir 10-15 gün düşer. 20 Ocak'tan sonra tekrar bir hareketlilik yaşanır. Yaklaşık Nisan'a kadar da örtü altı üreticimiz inşallah emeğinin karşılığını alır. Çünkü onlar ekmezse tüketici yiyecek bulamaz. Onlar ekmezse sektörün ticaretini yapan adam alıp satacak mal bulamaz. Üretici bizim baş tacımız.
Haldeki fiyatlarla yani halden ürün alıyor pazarcı ve tezgahına koyuyor ve oraya fiyat yansıtıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu aradaki kar marjı sizce yüksek mi?
Tabii makası söylüyorsunuz. Hemen ona da girelim. O bizim sektörün hep böyle sürekli federasyon başkanımız da ulusal kanallarda sürekli çıkar izah eder. Şimdi şu anda domates Fethiye'de 10 lirayla 15 lira arası ihracat kalemine göre. Ya da iç piyasanın iyi ürünü de 13-14 lira bandında. 14 liralık bir ürünün zaten 1 lira vergisi var. 2 lira burada işçiliği var. 3 lira. Bunlar göze batmayan bölümler. Yaklaşık 1 lira plastik ambalaj gideri var. 4 lira oldu. Nakliye binecek İstanbul'a 1,5 lira. İstanbul'da hambaliye var, indirdi. Geldik 6 liraya. Yani 1 kilo malı bedava bile alsak İstanbul maliyeti 7 lira. Ne oluyor şimdi? 10 lira 12 lira dediğimiz ürün İstanbul'a inene kadar 20 liralık takvimi buluyor. 20 liraya toptancının sattığı ürün, toptancının karı burada 1 lirayı geçmez. Yani %10'u geçmez. %8 zaten hallerde yasayla 5957 sayılı yasaya bağlıyız biz. Ticaret Bakanlığı'nın, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın yetkisi dahilinde uygulama ve illerde de büyükşehir belediyeleri yetkili. Bu yetkiye istinaden halci %8'in üstünde karlılığa geçemez, yasal yaptırımı var. Bir de şöyle bir şey var. Yasada künye bildirimi diye bir model var. Yani 10 liralık 12 liralık ürüne bakanlığın tonaj eksiği olmazsa, örneğin 10 ton bir ürün 10 ton olarak bildirilir de mali evrak bazında bunu kurumsal firmalar yapmaz ama daha ziyade pazarcı ve daha küçük firmalar yapar. 5 liralık beyanla gidebiliyorlar. Kilogram hatası yaptığında arabası bağlanır. Ama bu düşük beyanla alıp da o beyan aslında reel değer değil. Reel değer 10 liradır.
Pazara çıktığında bu sefer de bilgi kirliliği oluşuyor. Bu da ülkemizin dikkatini çeken bir tablo.
Son olarak şeyi de sormak istiyorum. Ziraat odasına kaydı olup da emekli olan çiftçilere bu 5.000 lira ikramiye verilmeyecek, verilmeyecekmiş yani öyle söyleniyor.
Evet. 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 Evet.
Belli değil ne oldu.
Evet. Evet.
Bununla alakalı söylemek istediğiniz var mı?
Ya bu hükümetin takdiri, zaman zaman üreticilerle ilgili destekler de yapılıyor ama ben asıl desteği böyle 5.000 lira, 3.000 lira günlük destekler değil, kilogram bazlı bir destekleme. Yani üretici ürününü yetiştirdiğinde eğer zirai ve mali kayda dönüştürüyorsa, müstahsil makbuzu ya da faturaya dönüştürüyorsa, bunu belgeliyorsa üreticimiz ürettiğinin karşılığında kilogram bazlı destekleme alması lazım. Yoksa böyle 3.000 lira, 5.000 lira yılda vermiş vermemiş, bu bizim üreticimize can suyu değil. Yani diğer ülkelerdeki olan modelleri örnek alabilirsek, 60 milyon ton yaş sebze meyve üretimi var Türkiye'de. Bunun içinde örtü altısı var, işte toprak altısı, soğan, patates, pancarı, havucu bunlar var. Hepsi var. 60 milyon tonluk bir yaş sebze meyve üretimine üreticiye kiloda 1,5 lira verebilsek biz 100 milyar lira yapar. Zaten bakanlığın böyle bir bütçesi var. İşte bunu doğrudan kilogram bazlı üretime kanalize edebilirsek üreticinin buradaki üretimden kaynaklanan maliyetinde de bir nebze soluk alma şansı olacak.